Herkese merhaba. Nisan ayında hediyelere doymak ister misiniz? Oriflame çıldırmış hediye dağıtıyor. Ve gelin nasıl hediyeleri kazanacağınızı göstereyim. İsim listesini kullanarak telefon rehberinizdeki sevdiklerinize ulaşmayı unutmayın. Evet, iki kayıt yaptığınızda muhteşem bir tava size hediye olarak gelecek. Eğer kayıtlarınızın ihtiyacı olan ürünleri onlara öğretirseniz ve kendi kaliteli yüksek performanslı ürünlerini almasını sağlarsanız bunu yapacaklardır ve tava gerçekten muhteşem, 225 TL değerinde, ona tava demek haksızlık olur. Ve iki kayıt daha yaptığınızda, yani kaydınızı 4'e tamamladığınızda bu muhteşem yemek takımı da sizin olacak. English Home'un 600 TL değerindeki 36 parça yemek takımı için kayıtlarınıza yüksek kaliteli ürünleri anlatmayı unutmayın. Evet, 4 kayıtla bu şahane 825 TL'lik hediyeleri mutfağınızda güle güle kullanın. Oriflame'de kazançlar bitmez ve 50 BP'de kargo bedava. Güzel ürünleri alırken kargo ücreti ödemeyin. Ve bunu ilk ayın 15 gününde yaparsanız işte bu bağlantılı muhteşem kampanyadan da yararlanacaksınız ki 59 TL'ye alabileceksiniz. Nisan ve Mayıs bağlantılı olan bu kampanyada katılmayı unutmayın. Ve eğer yeni kayıtsanız 233 TL değerindeki bu paketi sadece 70 TL'ye alacaksınız 75 puanlık siparişinizle. Bir de bu 75 puanlık siparişe ekstradan 25 puan daha kazanmış olacaksınız ki puanınız 100 TL olacak. O zaman hoş geldin adımlarından yararlanma fırsatı bulacaksınız. Nasıl mı derseniz birinci, ikinci ve üçüncü adımda 633 TL'lik kazancınız olacak. İlk ay muhteşem bir rimel ve eyeliner, ikinci ay leke seti, üçüncü ayda aşk parfümü dediğimiz Love Position'ı sadece 22.99'a alma fırsatı bulup kazancınızı kat kat katlayacaksınız. Bitti mi? Bitmedi. Çünkü Oriflame'de Kazananlar Kulübü'nde bu ay güzellik uykusuna yattığınızda sabah bebek gibi uyanacağınız gece nem maskesi ve yanında gerçekten çok özel bir güneş koruyucu, 4 artılı bir güneş koruyucu var ki 8 saat cildinizi güneşin olumsuz etkilerinden koruyup muhteşem bir etkiyle sizi güzelleştirecek. Biter mi? Bitmez. Eğer siz yemek takımınızı kazanırken, tavayı kazanırken bunu ekibinizdeki kişilere de öğretir, toplamda ekibinize 20 kayıt girmesini sağlarsanız işte bu muhteşem Mudo'nun çatal bıçak takımını da 500 TL değerindeki bu hediyeyi de ücretsiz olarak evinizde kullanma fırsatı bulacaksınız. Başarılar dilerim. Nisan ayı muhteşem Ramazan bereketiyle geldi.